Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu yine bilim dinle alakalı önemli bir konu. Çözülmesi gereken diğer bir düğüm noktası. Arkadaşlar, bilim yaratıcının koyduğu kurallardır. Bu kurallara, yani bilime inanan yaratıcısına inanıyor. Şimdi bilim din çatışması diye bir şey yok buna göre. Evet, bunu ben yazdım fakat olan şeyi yazdığımı düşünüyorum. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar, bir lider var ve lider kurallar koyuyor. Bu kurallara uygun yaşayanı mı sever? Bu kuralları bozanı ve bu kurallara uygun yaşamayanı mı sever arkadaşlar? Tabii ki vatandaşın kurallara uymasını ister. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Yaratıcı kurallar koymuş. İşte yer çekimi kanunu, işte sosyal toplumun içindeki kanun, psikolojinin kanunları, fiziğin kanunu, biyolojinin kanunları. Bunların hepsi bilimin konusu ve bilim kanunları buluyor arkadaşlar. Bu bulduğu kanunlar rastgele şeyler değil. Bu bulduğu kanunlar yaratıcının koyduğu kurallar, kanunlar. Şimdi bu kanunları bulup bu kanunlara uygun yaşayan insan yaratıcının hoşuna gidiyor demektir. Fakat bu kanunlara, bu kuralları inkar eden insan yaratıcının hoşuna gitmiyor demektir arkadaşlar. Mesela enerji yoktan var edilemez, varken yok edilemez. Bu temel bir yasa, termodinamiğin birinci yasası. Bu yasaya göre enerjiyi yok edemezsiniz veya var olan bir enerjiyi yok edemezsiniz veya pardon, yok olan bir enerjiyi de yaratamazsınız. Şimdi arkadaşlar bu Allah'ın yani yaratıcının koyduğu kanunlara uyan insanların inandığı bir şey. Tabii ki bir insan şunu diyebilir. Yani yaratıcı isterse bunu değiştirebilir. Ya değiştirebilir. Şu an sorgulanan nokta orası değil. Şu an sorgulanan nokta yaratıcı bu kanunu koymuş. Bu kanuna bizim uymamızı istemiş. Ben de bu kanuna göre termodinamiğin birinci yasası olarak diyerek yaratıcının koyduğu bir kanunu kanunlaştırmışım ve buna uygun bir hayat tarzı yaşamaya başlamışım. Buna uygun teknolojiler ortaya çıkmış. Arkadaşlar şimdi buna inanan insanlar mı daha yaratıcının hoşuna gider? İnanmayan insanlar mı yaratıcının hoşuna gider? Yani tabii ki bu çerçevede, bahsettiğimiz çerçevede buna inanan, yani enerjinin yoktan var edilemez olduğunu, varken yok edilemez olduğunu, yani bu temel termodinamiğin birinci yasasını kabul eden insanların yaratıcının daha çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Şimdilik videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bye bye.